Rize'nin İkizdere ilçesine bağlı çeşitli endemik bitki türleriyle eşsiz doğaya sahip Anzer Yaylası'nda üretilen Anzer balı, yapılan başvuru sonucunda iki bin yirmi bir yılı Şubat ayında coğrafi işareti almaya uygun görüldü. Coğrafi işaretine kavuşan Anzer balı hem yurt içinden hem de yurt dışından oldukça talep görüyor. Bal sağımını gerçekleştiren Anzerli üreticiler, sağdıkları ballarını tahlile gönderilmesi için kooperatiflere teslim etmeye başladı. Hacettepe Üniversitesi Arı ve Arı Ürünleri Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından Anzer Yaylası'na yerleştirilen ballardan alınan numuneler de Anzerli üreticileri sevindirdi. Referans kovanlarına göre bu yıl üretim üç kat artarak kovan başına ortalama altı buçuk kilogram olarak belirlendi. Bunun yanı sıra Anzer balının bu yılki satış fiyatı da belli oldu. Geçtiğimiz yıl dört bin liradan satılan Anzer balı bu yıl altı bin liradan satışa çıktı. Anzer Ballıköy Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Muzaffer Deniz, bal üretimiyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Yaylalarımızda yüksek kesim olması sebebiyle sis ve duman e, geldi. Buz olmadı. Buzun olmaması Anzer Yaylası'nda iki bin yirmi beş yirmi altı yılı son elli yılın en verimli sezonu olmuştur. Yani şu anda e, ortalama Anzer Yaylası'nda e, Hacettepe e, Üniversitesi'nden Aslı hocamızın Anzer Yaylası'na gelip oradaki e, bazı kovanları da numune olarak e, her yıl almaktadır. E, oradan almış olduğu ortalamayla altı buçuk kilo olarak belirlenmiştir.